Evet, bugün Demir Alp'e yine harika bir etkinlik hazırladım. Çubuklarımızı böyle koyalım. Getir anneciğim. Hadi bunların içine atalım. Hadi at bunların içine anne. At aşkım. Evet, aynen öyle. Aferin sana. Bravo, çok güzel gidiyorsun. Aferin benim anneciğime. Al aşkım, devam et. Aferin. Alkış yap kendine hadi. Kendine alkış yap, alkış. Aferin sana. Hadi devam edelim. Gel, ben de atabilir miyim annem? Ben de atmak istiyorum. Hmm. Çok güzel. Bunu da at aşkım. Ne kadar çok atmışız. Bakar mısın şişenin içine? O girmez. O girmez onun içine. Hadi devam et. Çok beğendim. Çok güzel atıyorsun. Aferin benim oğluma. Bay bay. Hadi bay bay yap. Bay bay. Görüşürüz. Tamam. Tamam. Bay bay.